Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda mobil veri limiti ayarlama nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Şu şekilde üst paneli kaydırdığım zaman bugün ve bu ay kullandığım interneti gösteriyor. Veri kullanımı gördüğünüz gibi bu ay ve bugün kullanılan istatistikleri gördüm zaten. Veri kullanım limiti ayarla seçeneğine dokunduğum zaman aylık veri limiti buradan belirleyebiliyorum. Eğer bu limit dolduğu zaman uyarıyı görüntüle, uyar ve mobil veriyi kapat seçeneği tarzında şeyler var. Ya da beni ne zaman uyarsın? Burada paketim eğer %92 ya da şu şekilde azalttığım zaman uyarıyor ve hangi periyotta kullanmak istiyorsam, yani tarifem ne zaman başlıyorsa bu şekilde ayı da seçebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Xiaomi akıllı telefonlarda mobil veri limitini ayarlamak bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.